Sevgili izleyenler, biliyorsunuz yerel seçime sayılı günler kaldı ve yerel seçime sayılı günler kaldığında bütün partilerin liderleri bir şekilde ama İzmir'de, ama Konya'da, ama Elazığ'da, ama Bursa'da, ama Zonguldak'ta, ama Hakkari'de bir şekilde boy göstermeye başladı. Ve açıklamalar ardı ardına gelirken Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan şöyle bir açıklamada bulundu. Dedi ki haykıra haykıra söyleyin hatalarımızı, biz de bunlardan ders çıkaralım ve ne hatamız varsa görelim, gerekeni yapalım diye. Ardından sosyal medyada bunun yankıları o kadar fazla gerçekleşti ki herkes aslında konuşmak istediğini, tabii ki bir iktidar hata yapabilir yönetirken, tabii ki bazı aksaklıkları olabilir. Konuşmak istediklerini ancak konuşurlarsa başlarına gelenin ne olacaklarını bazen mizahi, bazen de ciddi şekilde dile getirdi. Efendim bu ülkede biliyorsunuz basın günü kutlanıyor. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Özellikle de coşkuyla kutlanmak isterken birçok gazeteci maalesef e, sansürsüz yayın yapamadığını ve bir tarafa evrilmek zorunda kaldığını ifade ediyor. Yani bu ülkede ya muhalefetin tarafında olmalısınız ya da iktidarın. Muhalefeti eleştirirseniz sizi iktidar yanlısı olmakla suçlar, iktidarı eleştirirseniz muhalefet yanlısı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, umarım bu gönlünden geçeni gerçekten tüm masumiyetiyle ve tüm gerçekliğiyle dile getirmiştir. Ve şimdi ben de haykıra haykıra T V beş Ege e, kanalının hem sahibi hem de sunucusu olarak dile getirmek istiyorum. Efendim yerel seçimler yaklaşıyor ve yerel seçimlerin ardından maalesef bu ülkeyi büyük bir kaos bekliyor ve büyük bir ekonomik sıkıntı bekliyor. Zaten şu anda on bir ayın e, Sultan Ramazan ayında bu ürünlere ulaşmakta zorluk çekerken, mazot neredeyse kırk beş lira olmuşken, ev kiraları on beş bin liranın üzerine tırmanmaya başlamışken, emeklilerin maaşı hala on bin lirayken, asgari ücrette bir elemanı çalıştırmak zor olup maalesef asgari ücrette de on yedi bin lira alırken, kusura bakmayın da sitemlerimi dile getirmek istiyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan, biliyorum ki bu sitemlerimin ardından kesinlikle hiçbir şekilde başıma bir şey gelmeyecek. Çünkü biz demokratik bir ülkede yaşıyoruz ve siz demokratik bir ülkenin Cumhurbaşkanısınız. Sevgiler.